Kısmet kapalılığı, elimi neye atsam olmuyor, şanssızım ve birçok konuda isteklerimi elde edemiyorum. Bu konu ve blokajın ilk oluştuğu ana geri gidiyor olmanız lazım. Aile karması, bilinçaltı, çocuklukta yapılan kayıtlar, blokajın ilk oluştuğu andaki yaşanan süreçler, gelecek korkusu, değersizlik, suçluluk duygusu altında ne var? Tabii ki bilinçaltı dönüşümü veya regresyon, geriye dönme yöntemi kullanılırsa çok daha iyi olur. Fakat şu anda bunu yaptıramıyorsanız veya kendi üzerinize uygulayamıyorsanız çok ilginç sonuçlar elde edeceğinize inandığım ve emin olduğum, kitabımda da bahsettiğim bir uygulamayı, bir ritüeli, kilit açma adı paylaşmak istiyorum. Umarım işinize yarar. Ben zamanında yaptığımda çok farklı ve ilginç sonuçlar aldım. Binlerce kişi de aldı. Size de şifa olmasını diliyorum. Asma kilit alıyorsunuz ve üzerine okuyacağınız sureler Cuma ve Meryem, kısmet açıcı etkisi var zaten. Fetih Suresi. Fetih Suresi hızlandırmaktır. Rahman Suresi de olayla ilgili daha sakin ve daha geniş bakmanızı sağlar. Bu 4 sureyi okuyorsunuz. Sonra kilit bir gece toprakta bekliyor. Toprak oluşturma, güven enerjisini geri kazanmayı burada sembolize ediyor. O beklerken toprakta siz beyaz bir kağıda mavi kalemle bundan sonrasında neler istiyorsanız, bolluk, bereket, şifa, niyetlerimin olması, evlilik, kısmet size göre neyi anlatıyorsa bununla ilgili olumlamalarınızı, dileklerinizi ve cümlelerinizi yazıyorsunuz. Uyurken yastığın altına bu kağıdımı koyuyorum o gece. Sabah kağıdı çok sevdiğim bir kitabın arasına olumlu şeylerden bahseden, mesela ölümle ilgili bir roman değil veya iflasla ilgili bir araştırma kitabı değil. Sevdiğim bir kitabın sevdiğim olumlu bir cümlesinin olduğu ya da sayfasının olduğu bir yere yerleştiriyorum. Güç, kuvvet ve umut veren bir enerjiyle ilgili bir kitap olursa daha iyi olur ve yüksek bir yere yerleştiriyorum bu dileğimi kitabın içinde. Kilidi topraktan çıkararak denize atıyoruz. Bakın toprak oluşturmaydı. Denize atmakta kurtulmak burada sembolize ediyor. Yani olumluya çevirdim ve şimdi serbest bırakıyorum anlamında bir eylem yapmış oluyorsunuz. Denizden eve döndüğünüzde 1001 tane İhlas Suresi niyetinizi, dileğinizi tekrar mühürleyerek yapıyorsunuz. Arkasından bağış yapılması gerekiyor. Yine kitapta da belirtmişim. Kısmetiniz size göre ilk hangi olaydan sonra kapandı, ne zamandı, neden oldu, hangi kişilerle ilgili, neleri affedemediniz, bunları da saptamanız yardımcı olacaktır. Blokaj bu yaptığınız çalışmadan sonra 21 günde 3 ay içinde kalkacaktır. Çok güzel sonuçlar bekliyorum. Güzel sonuçlar alanlar sosyal medyadan bizimle paylaşsın. Kilit açma uygulama ve ritüelimizle. Sevgiler.